Neredesin? Hemen yerini söyle. Dinle komutan. C C Cemal hainiyle o alçağın nereye kaybolduğunu biliyorum. Çıkma, Çıkmaz sokakta mazgal var. Ma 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 <laughs> ne yaptın abi sen ya? Sen nereden çıktın lan? Ahmet ne oluyor orada? Kim ateş ediyor? Ahmet cevap ver Ahmet. Cevap ver Ahmet. Kim ateş etti? Boşuna uğraşıyorsun yüzbaşı. Sen beni bulamazsın. En iyisi sen bu bölgeden defolup git. Yoksa sonun askerler gibi, arkadaşın kordan gibi olacak. Lan şerefsiz aşağılık herif. Seni gömmeyeceğim bile. Gör bak, itlere yem olacaksın. Ben buradayım. Hiçbir yere gitmiyorum. Bin yıldır buradayım. Yine burada olacağım, beni anladın mı? Yine burada olacağım köpek! Ahmet her şeyi gördü. Biliyor her şeyi. Hasta kadının akrabası diyor. Askerlerle konuştu diyor. Bu şeref size bulun artık. Anladınız mı? Hı hı, emredersiniz. Sakın hata yapma. Bu işin çakası yok. Akahalin değil mi? O ne işi var burada? Telefon açmıştı. Bir sıkıntı var herhalde. Sardar bu. Kahretsin, nereden Her çıktı bunlar? Buraya geliyor. Sakın bozuntuya verme. Akin, hayrola? Hiç. geçiyorduk da burada mısınız diye bir bakalım dedim. Ben operasyonda olduğunuzu söyledim ama havin ısrar etti işte. Operasyon bitti. Şimdi toplantıya gidiyoruz. Neyse biz sizi tutmayalım. Allah kolaylık versin. Bu herife için hiç ısınmadı. Mesaj atmıştım çok önemli lütfen bak. Telefonu açmayı unutmuşum. Ne diyor bu kız yine? Asker aradığın askeri benim kocam Kadir. Peşimde yardım et ne olur. Olamaz. Aga oldu ya? Maskeli şerefsiz Havi'nin kocası Kadir'miş. <laughs> ne? Hadi canım ya olaya bak ya. Benim de adama nasıl kanı mı ısınmıştı ya. Çabuk olun. Aracı takip edelim. Yuva. konuşan Anka bir. İlçede öğretmenlik yapan Kadir Tepe'nin aranan maskeli olduğuna dair güçlü kanıtlar var. Hakkında istihbari bilgi var mı? Hemen bakın. İleriden döner geri geliriz. Askerle konuştuğumuzu gördüler nöbetçiye ne diyeceğim? Karargaha girmek için iyi bir yalan bul. Peşimizden geliyorlar. Çok şükür asker mesajı okudu. Fazla yaklaşma doktor. Aga bunları nasıl durduracağız? Doktor düşünüyorum. Herif bir Amine zarar verebilir. Hangi bir Yuva? İlgisini istediğiniz şahıs tam bir gaye hakuyusu. Kadir Melemez şahsın sivil hayatta kullandığı isim. Aynı zamanda öğretmenlik, bilgisayar tarihçiliği gibi mesleklerde yapıyor. Şahıs örgüt içinde CCK sorumlusu görünüyor. Kudüs ordusuyla irtibatlı bir ajan. Lan şansa bak. Bu kadar olur mu? Eli kanlı bir katille evlenmiş kız. Eşimizden ayrılmıyor bunlar. Hızlan abi. Bakalım ne yapacaklar. Hakkımdaki gerçek bilgilere ulaşırlarsa çok kötü. Malumunuz Pers devrim muhafızları yurt dışı operasyonlarını kendine bağlı kudüs ordusu aracılığıyla yapıyor. Abi bizi takip ediyor bunlar. Gelsinler. Havin yanımızdayken bize yaklaşamazlar. Bastırır çıkarız içinden. Allah'ım bir şeyler yapmalıyım. Ne yapıyorsun lan? Ayakları! <laughs> Bırak! Abi kaçıyor! ateş etmeyin, ateş etmeyin. <laughs> Yaklaşmayın lan. Vururum kızı. Asker! Asker kurtar beni. <laughs> Ulan. Kahretsin be, kahretsin. Yaklaşmayın lan. Yoksa kebertirim kızı. Bana bak lan şerefsiz. Bir yere kaçamazsın. Durun dedim lan size. Sıkarım kıza. Silahları indirin, silahları indirin. Oğlum bana bak lan. Ben acem uşaklarını hiç sevmem. Sen bunu biliyorsundur zaten. Aklını başına al. Ülkene seni tek parça halinde göndereyim. <laughs> oh. Aa. Aa. <laughs> Şahin dur. Ver <Ben> şunu koçum. <laughs> Lan acem bebesi! Kaçacak yeri yok. Teslim ol. Yoksa fitneyi yuvaran Kudüs ordusu senin yasını tutmak zorunda kalacak lan. Hayda şerefsiz. Bu kanına girdiğin masumlar için şerefsiz. Bu kanına girdiğin şehitler için. Şerefsiz. Neden elinden benimle? Neden? Anlamadım, salak. Benim işim bu. Benim işim insanları kullanmak. Seni de, Cemali de, örgütü de, herkesi kullanırım ben. Al, al. Hatta sizin o büyük ağ babalarınızı bile avucumun içine alırım. Aldım da. Aşağılık al, al, al. köpek. Avin tamam yeter. Taklan <laughs> ayağı acemiti. Bana bak lan şerefsiz. Şimdi aç o kulaklarını iyi dinle. Bu topraklar sen istiyorsun diye fitne fesat yuvası olmayacak köpek. Aga. Kordon için sık şunu. Dur yapma. Dur yalvar. Lütfen öldürme beni. Tamam tamam sen ne dersen olsun. Bak ben çok şey biliyorum. Kudüs ordusunun Türkiye'ye yapılanmasını tek tek anlatırım sana. Öldürme beni. Ulan beş kuruşluk hayat yaşıyorsun be. Onun için yalvarma bari. Ben senin devrim muhafızlarına da... ...Kudüs ordusuna da gereken şamarı attım zamanında. Gerekirse yine atarım lan şerefsiz. Aracın bagajında Cemal vardı. Koşun, koşun bakın hemen. Şahin, şu acaba itini alalım. Ulan şerefsiz. Kaçmış. Nereye kaçtın lan? Şerefsiz it. Hadi lan. Serdar abi, Cemal kaçmış. Alın şu pisliği götürün. Bunu alıp ne yapacağız? Abi Celil abi için. Alın dedim size.